Babaannemin böyle çok özlü sözleri vardı. Ne yaparsan yap, işini tam yap derdi. Çünkü işi tam olmayan tamam olmaz.
Ne kadar güzel söylemiş.
Benim hayatımda tanıdığım tas tamam insanlardan birisiniz.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten iltifatla değil, çünkü yaptığı işe tam yapmaya çalışan, daha doğrusu kendini tam veren insanlardan birisiniz. Uzun yıllardır tanıyorum, çok şükür ki sizi. Yaptığınız her işi takip etmeye çalışıyorum çünkü bana ilham veriyorsunuz. Çocukluğunuzu çok merak ediyorum. <laughs> İzmir'in gerçekten bence çok önemli değerlerinden birisiniz. Ama ilginç bir şey var ki sanki içinizde birkaç kişi var. Yani birkaç kişilik hayat yaşıyormuşsunuz gibi. Birkaç kişinin ancak hayatına bölünebilir bir hayatı tek bir kişi olarak yaşıyorsunuz. Nasıl oluyor ve neler yapıyorsunuz? Biraz yaptığınız işleri önce anlatın, sonra vallahi çocukluğunuzu çok merak ediyorum. Uzanalım şu çocukluğunuza. <laughs> Nasıl bir çocuk ki bu kadar işi bir arada yürütebiliyor?
Uzanalım, uzanalım. İlk önce bir cümle çocukluğumdan başlayayım. İnanması en zor olan kısmı çocukken saçlarım vardı. <laughs> Buna ikna etmesi çok zor. Ya bir işi severek yapmak lazım. Babaanneniz çok güzel söylemiş. Yani tam yapmak lazım. O tam yapmak için de sevmek lazım. Ben zaten çocukken daha neler yapmak istediğimi az çok biliyordum. Daha doğrusu olmak istediğim şeyler belliydi. Çok iyi hatırlıyorum. Soruyorlardı ne olmak istiyorsun diye. 4 meslek sayıyordum. Avukat olmak, gazeteci olmak, tiyatrocu olmak, futbolcu olmak. <clears throat> Mesleğim, profesyonel mesleğim avukatlık oldum. Hatta ilk önce Fen Fakültesi Fizik bölümünü kazandım. Gitmedim çünkü bizim dönemde her okulda yazıyorduk bir yeri kazandım diye.
Çok özür dilerim. Bu dört kişiyi, bakın yine aynı yere geldik. Ben size diyorum ki bir bedende farklı insanlar var diyeceğim kadar bir bedende farklı işler yapıyorsunuz. Çocukken de dört insan sayıyorsunuz aslında. Evet. Peki bunu söylediğiniz yaş kaçtı?
Ya okula başlamamıştım. Yani kendimi bildim ve 4-5 yaşlarında ki söylediğim şey.
Süper bir şey bu. Süper bir farkındalık.
İlkokul öğretmenim de hatta ilk sen avukat olacaksın, her şeye cevap veriyorsun filan diye takılırdı. Benim aslında fotoğraflarıma da şöyle bir baksanız çocukluktan gençliğe 4-5 değil belki 6, 7, 8 farklı insan gibi birbirine benzeyemeyen dönemlerim olmuş. <laughs> Yani bütün fotoğraflara baktığınızda hepsinin aynı insan olduğunu düşünmeyebilirsiniz. Şekil olarak da, <laughs> tip olarak da işte bıyık, bakış.
Tip olarak, kıyafet olarak ya da bakış olarak bile olabilir.
Tabii tabii insan değişiyor yani hayat bir tiyatrodur derler ya. Seviyorsanız her role çıkabiliyorsunuz. Severek yaptığınız her rolde başarılı olabiliyorsunuz. Tabii bu yapmak istediğiniz şeyler öyle çok uçuk şeyler değilse, yani gerçekleştirebilir hayallerse ben işte 4 hayalimi gerçekleştirdim. 62 yaşındayım, halen futbol oynuyorum.
Vay.
İzmirspor'da <laughs> Lisanslı futbolculuk yaptım, amatör lisanslı.
<laughs> Süper.
İstanbul Okul takımı kaptanlığı yaptım. Gazetede yazıyorum, 9 Eylül gazetesinde köşe yazarıyım. Tiyatroya çıktım, Han Tiyatrosu'nda oynadım. Bir uzun metrajlı filmde Cansel Elçin, <laughs> Kardelen Hacıoğlu ile emniyet müdürü rolüne çıktım. 3-4 kısa metrajlı filmde oynadım.
Bütün hayallerimizin temeli çocuklukta atılıyor diyebilir miyiz?
Atılıyor, atılıyor. Aslında bazı korkular da başlıyor çocuklukta, bazı hayaller de başlıyor. Tercih ettiğiniz yola göre, yani korkularınızın üzerine gidebiliyorsanız tabii tabii gidiyorsunuz.
Hangisini beslerseniz mi?
Bir de döneme göre değişiyor. Şimdi yaşadığınız dönemde Rönesans'ta yaşıyorsanız saraya iltifat edeceğiniz bir dönemdir. <laughs> Ne bileyim, sanayi devriminde yaşıyorsunuz, insan haklarını önemseyeceğiniz dönemdir. Biz de içinde bulunduğumuz çağa göre rolümüzü öyle belirliyoruz. Şu anda hukukun, demokrasinin, adaletin en çok ihtiyaç olduğu dönemdeyiz. O gün buralara ağırlık veriyoruz. Sanata en çok ihtiyaç olduğumuz dönemdeyiz. İşte pandemisinden tutun sanatın çok yüceltilmediği dönemlerde geçiyoruz. O zaman sanatçılara destek oluyoruz tabii.
Aslında insanın ruhunun sanatla buluşması, sanatla şifalanması gereken bir zamandayız. Herkesin ruhu yaralandı çünkü.
Ya öyle bir ki barışa çok ihtiyacımız var. İşte biz 100. yıllarımızı kutladık. Ben işte birçok görevlerimden biri İzmir Büyükşehir Belediyesi Milli Bayramları Kutlama Komitesi, Milli Bayramları ve Özel Günleri Kutlama Komitesi Başkanıyım ama orada da hep şunu yapmaya çalıştık. Kurtuluş Anı Evimizi kurduk 100. yılda. Ya bu vatanın çok zor şartlarda kurtarıldığını, çok büyük bir zafer olduğunu hissedelim ama en önemli şeyin barış olduğunu hissettirmek. Orada bir çocuk geldiği zaman, gezdiği zaman savaşı değil barışı yücelterek çıkması lazım. Zaten bizim kurucumuz da öyleydi. Yani en büyük komutanlardan biriyken savaş hayati ve zararı olmalıdır. Milletlerin hayatı tehlikeye düşmediği için savaş bir cinayettir demiş. O savaşı kazanan insan bunu söylemiş. Yurtta sulh, cihanda sulh demiş. Barışa ihtiyacımız var. Barışı yüceltmemiz lazım. İşte az önce baroda stajyer avukatlarla iletişim psikolojisi, beden dili ve hitabet dersinden çıktık. Orada da başımdan geçen şu örneği anlattım. Biz adalet savaşçısıyız. Haklı haksız mücadelesini veriyoruz. Hatta şu örneği de verdim. Büyük İskender'le Aristo, hocası Aristo konuşurlar. Büyük İskender sorar. Hocam sizce şecaat mi, yani kahramanlık mı yoksa adalet mi daha önemlidir? Aristo şu cevabı verir. Adaletin olduğu yerde kahramanlığa ihtiyaç kalmaz. Ama şimdi içinde bulunduğumuz dönemler gibi adaletin olmadığı yerlerde kahraman hukukçulara da gerek var ama insan ilişkilerinde aslında haklı haksızdan çok mutlu mutsuz sorusunun cevabı önemli. Yani mutlu insanlar ne avukata gider ne mahkemeye gider. Problemleri yoksa kendi aralarında çözebilirler. Bizim işimize gelmez avukat olarak ama <laughs> biz olsun.
Ama ben sizi biliyorum. Ben sizi biliyorum. İnsanları olaylarını yatıştırıp, barıştırıp yolladığınızı çok iyi biliyorum. Milli Kütüphane Müdürlüğünüzü biliyorum. Mükemmel şiirler okuduğunuzu biliyorum. Aslında toplumun dediğim gibi birçok yerinde, birçok farklı kimlikte ama neredeyseniz o işi tam yaparak oradasınız. O zaman bana 7-14 yaş arasında sizi en çok etkileyen, şu an hemen hadi anlat bana dediğimde ilk gelen anınızı anlatır mısınız? Aklınıza ilk ne geliyor?
Şöyle birkaç yıl öncesinden başlayayım çünkü ilk o geldi aklıma şimdi söyleyince.
Tamam.
Öğrenme merakı çok önemli ya. Merak olmadan bir şey öğrenmiyorsunuz. Ben ailenin en küçük çocuğuyum, en büyüğümüz ablamız.
Kaç kişi?
4 kardeşiz, en büyüğümüz ablamız, 2 de abim var. En küçüklerim, ablam en büyük, onlara ders çalıştırıyor. Mesela İngilizce öğretiyor. Ben de şimdi İngilizce dinliyorum onlardan, alfabeyi öğretiyor. A, B, C, D, E, F, G. Şimdi A, A, B, B demek. Ben hemen İngilizceyi söktüm. Gittim anneme B, A, B, A demeye başladım. B, A, B, A baba demek. İngilizce baba diyorum. <laughs> Bilye mi istiyorsun falan diye zor <laughs> telaffuz ama bir şeyler öğrenme merakı var. Bir gün de dünyanın döndüğünü duydum ablamdan, kardeşlerime. Çıktım şimdi kendi ilk buluşum odur. Dünya döndüğüne göre ben zıplarsam dünya dönecek, biraz ileriye düşeceğim. Böyle zıplaya zıplaya dünyayı dolaşabilirim.
Daha fazla yol <laughs> kat edebilirim.
<laughs> Zıplıyorum, annem de sordu ne yapıyorsun nur içinde yatsın.
Çok pratik.
Dünyayı dolaşıyorum dedim. Çok eğlenceli anne sen de gel. Sonra akşam yer çekimi diye bir kavram olduğunu öğrendim. <laughs> Yani okul öncesinden öğrenme <laughs> merakım vardı. Okula gittiğim ilk günü hiç unutmuyorum. Ben tabii şöyle söyleyeyim, hani Ahmet Muhip Dıranas'ın Fahriye Abla şiiri şöyle başlar ya, hava keskin bir kömür kokusuyla dolar, kapanırdı daha gün batmadan kapılar. O afyon ruhu gibi baygın mahalleden, hayalimde tek çizgi bir sen kalmışsın sen. Hülyasındaki geniş aydınlığa gülen, gözlerin, dişlerin ve akpak gerdanına. Ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla diyor. İşte biz o tür mahallelerde doğduk. Ben bir gecekonduda doğdum. Biz Yeşilyurt'ta, İzmir'in Yeşilyurt semtinde 9051 sokakta doğdum.
Nerede?
İyi ki de orada doğmuşum. Biz yokluğu adil paylaşan mutlu insanlardık. İşte o aileden, yani nasıl bir yerden çıktığımı anlasınlar diye dinleyicilerimiz, çocuklarımız bunu anlatıyorum. Okula benden 4 gün küçük olan arkadaşım var. Hemen yanımızda oturuyor Hasan diye. Bekçi Mehmet amca lakaplı. Laz Mehmet. Bizde 3 Mehmetler vardı. Laz Mehmet, Kürt Mehmet, Sofu Mehmet. Bunlar birer lakaptı sadece.
Lakap.
Yani böyle ayrıştırma falan yoktu. Biz hep beraber İstiklal Marşımızı okurduk her şeyde.
Ötekileştirmek için değildi, değil mi?
Yani öyle bir ayrımcılık yoktu. Okula da en yakın arkadaşım, yan komşumuzun oğlu Hasan'la gitmiştik. Aynı sınıfta yan yana oturuyoruz. Fakat sınıflar belli değilmiş. Sonra onu başka sınıfa götürdüler. İlk ay eyvah dedim. Annemden ayrılıp oraya giriyorum. Sonra da arkadaşımdan ayrıldım. Onun için çocukların okula başlaması çok zor bir şey. Ben bunu şuraya bağlıyorum hep. Bir de okula başlayıp dersle başlıyorlar. Birçok çocuk da kitap kavramıyla, ders kitabıyla tanışıyor. Çok sevimli bir tanışma olmuyordu. Onun için çocuklarımıza bizim okul öncesinde kavram olarak kitap kavramını bir hissettirmemiz lazım ki orada daha sevimli tanısınlar. Bir de tabii binalar çok önemli. Şimdi şu güzel ortamdaki bir okulda ilk buluşmayı yapmak farklı. Bir de bizim o koşullarımızda yaptığımız okullarda zaten koşullar zor. Annenizden ayrılmışsınız, arkadaşınızdan ayrılmışsınız. Şimdi ilk anınız ne deyince o ayrılık hikayesi geldi.
İlk ayrılık ve arkadaşınızdan ayrılık.
Ama belki de okul öncesinde okulla tanışmamanızın, ilk ayrılığınızın oraya denk gelmesinin de tabii ki büyük etkisi var.
Tabii, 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 tabii.
Yeşilyurt'taki o küçük evden çıkan bu çeşitlilikteki ruha sahip olma yolculuğunuzu nerede tetiklenmiş olabilir? Nerede o dört tane mesleği saydıran size şey neydi? Yani avukat, futbolcu, gazeteci ve tiyatrocu. Tanıdığınız insanlar mı vardı? Rol modelleriniz kimdi?
Şöyle söyleyeyim, benim babam çok kitap okuyan, bizim o gecekondunun önemli bir bölümü kitaptan oluşuyordu. Bir de hemen 50 metre ilerimizde teyzemler oturuyor. Benim annem teyzemlerim bir Çerkes kızı, babam Yugoslav göçmeni.
Aa, genler çok benziyor.
Teyzemin <laughs> evet, teyzemin eşi de bir köy enstitüsü mezunu öğretmen. O gecekonduya bir odayı kütüphane gibi yapmıştı. Biz o varlık yayınlarıyla, bütün dünya dergileriyle daha okumayı bilmeden resimlerine bakarak tanışmıştık. Sonra okula gidince de büyük bir hazinenin içine doğduk. Ben daha ilkokula başladığımda kendim skeçler yazıp komşulara tiyatro yapıyordum, oynuyordum. Abilerime rol veriyordum, komşulara rol veriyordum filan.
Yani evdeki okunan kitap ve kitap okuyan insan popülasyonu sizin hayatınızın doğalıydı.
Tabii.
Doğru mu anladım?
Tabii, tabii. Yani bulunduğunuz kabı değiştirecek en büyük açılacak kapı kitap. Babamız tabii okumaya başladıktan sonra şunu söylerdi, gazeteci olmamızın temel sebeplerinden. Köşe yazılarını okuturdu bize. Mesela Çetin Altan yazardı, Şeytanın Gör dediği, hiç unutmuyorum. Hem okumamız gelişsin diye babamız okuturdu bize bunları.
Yine soruyorum, kusura bakmayın çünkü zihnimde bir şema oluşuyor sizi dinlerken.
Tabii.
Mesela okuma yazmayı öğrendiniz, okula gittiniz, evinizin içinde okuyan insanlar, her yerinde kitaplar, hatta halanızın evine gidiyorsunuz, orada da kitaplık. Yani çevreniz okuyan, sohbet eden, konuşan insanlardan ibaret. Ve babanız size diyor ki bir makale oku, köşe yazısı oku. Kaç yaşındasınız?
Şimdi okumayı yeni öğrendim. İlkokuldan bir an babamı okuyorum bir de, o dinliyor beni. Ha, sen o kendisini okutuyoruz.
Süper.
Bulmaca çözüyor babam beraber. Ben halen daha bulmaca çözme alışkanlığımı organik alıp gazetede babam çünkü bitirdiği zaman yanına da imzasını atardı. Bir de sohbet, sorular sorar. Sohbet ederdi bayağı büyük yetişkin insan gibi. Mesela bir konu atar. Sen ne düşünüyorsun? Burada sohbetler yapardı. Şunu söylerdi bize. Ben size bunu okutuyorum. Ben bugün bir köşe yazısını okuyorsam sadece %25'ini anlayabiliyorum. Aslında çok bilge bir insandı. Sizler %75'ini anlayın. Anlamakla kalmayın. Sizler köşe yazıları yazıp milleti aydınlatın. Bu telkinlerle büyüyünce gazeteciliğe girmemiz zaten <laughs> bir baba nasihatıyla ilgiliydi. Avukatlıkta bizim Yeşilyurt'ta o zaman bir tek avukat vardı. Beyefendi bir insan. Belki ondan etkilendik. Biraz sonra bizim dönemde Petrocelli dizileri televizyon lise çağlarında girmişti.
Evet, böyle bir doktor çantası gibi çantası vardı, değil mi?
<laughs> Evet. Tabii tabii.
Takım elbiseler giyen falan.
Aa, evet. Bütün olayı sonra olay gecesine dönelim filan <laughs> anlatırdı.
Olay gecesine dönelim diye, değil mi? Evet.
Belki bir ileride onlardan kaynaklanmış.
İyi, Colombo'ya imrenmemişsiniz. <laughs>
<laughs> Colombo'ya abim imrenmiş olabilir, o da emniyet müdürü oldu. <laughs>
Öyle gördüm.
<laughs> Kırışık pardösüsüyle, değil mi?
Evet, büyük, büyük abim emniyet müdürü oldu. Futbol zaten bizim oradaki tek eğlencemiz.
Hareketli çocuğun tek, değil mi?
<laughs> Biz ama sadece futbolda değil.
Top olsun.
Şimdi tabii televizyon hayatımıza girdiğinde lise 1'e başlamıştım ama onun öncesinde gazetelerde görüyoruz olimpiyatlar oluyor filan.
Başka malzeme yok.
Şimdi gülle atıyorlar. Biz de taşları yontup gülle yapıyorduk <laughs> sokakta. Sırıkla atlama, uzun sopalar bulup ve bütün sporları yapıyorduk kendi kendimize orada. Tabii 5 metreye 50 metrelik bir sokak. O daracık sokakta biz bir yığın çocuk maç yapıyoruz. O kadar insanın arasında geçmek için zaten çalım atmayı öğrenmeniz lazım. <laughs> İyi bir futbolcuyumdur, o yüzden iyi yerde eğitim yaptık.
Siz mesela şiir okurken inanılmaz tiyatral bir sesiniz oluyor. Anında böyle diyaframdan gelen mikrofonik bir ses, hiç mikrofona ihtiyaç olmadan ses kontrolünü yapabiliyorsunuz tiyatral bir şekilde. Bu kadar şiiri, bu kadar vurguyla, duyguyla ne kadar uzun şiirleri zihninizde tutabiliyorsunuz. Bu müthiş bir hafıza da gerektiriyor. Şiir ezberleyebildiğiniz için mi hafıza gelişti? Hafıza gelişmiş olduğu için mi ezberleyebiliyorsunuz acaba?
Ben şöyle, hafızam belki bilmiyorum, Allah vergisi mi denir? Yani ben dinlediğim dersi hiç unutmam. Mesela İstanbul Hukuk Fakültesi'nde 40 sene önceki şeyi bile unutmam.
Yine çocukluğa
Tabii çocuklukta da şunu da söyleyeyim. İlkokul öğretmenim halen hayatta benim. Güney Karabudak, Allah ömür versin.
fotoğrafını gördüm geçen gün.
<laughs> Evet.
Muazzam bir şey değil mi?
Evet.
İlkokul öğretmeniniz.
İlkokul öğretmenim ve ben onun avukatlığını yapma onurunu yaşıyorum yani ne kadar güzel.
Harika bir şey. Süper, süper.
Bir tabii ondan da çok şey, tabii tabii.
Öğretmeniniz için de büyük bir onur.
Bizim tabii o dönemde bizde korku yoktu. Ben babamdan, annemden korkmazdım. Öğretmenimizden korkmazdık. Onları üzmekten korkardık. Yani onlar bizim için çok değerli varlıklardı. Şimdi ne yazık ki yok tabii saygı.
Saygının olduğu yerde korkuya ihtiyaç olur mu?
Gerek kalmaz tabii, şey olmaz. Biz mesela ben halen daha çantamı, avukatlık gereği de çanta taşıdığım için çantamı 50 metre sağ elimde, 50 metre sol elimde. Öğretmenim söylemişti, hep aynı elde taşımayın, işte omurganıza zarar verir falan diye uyarmıştı. Biz 62 yaşına geldik, uyguluyoruz. O kadar <laughs> hocamız dinlemişiz. Eğitim aldığınız insana değer verirseniz, daha doğrusu eğiticinin sizde de olduğu gibi işe dersini sevdirmek istiyorsa işe kendini sevdirmekten başlaması lazım. Kendisini severse dersi de sevdiriyor, dersi de öğretebiliyor insanlara.
30 yıldır çocuklarla yaşayan bir insan olunca her konuda biraz farklı perspektifler geliştiriyorsunuz. Şimdi sizi dinlerken babanızın tavrı, ki o zaman internet yok, öyle çocuklarla ilgili pedagoji kitapları yok. Daha iyi anne nasıl olunur, daha iyi baba nasıl olur, 10 adımda 11 adım falan gibi <laughs> kitaplar falan yok, yayınlar yok. Gerçekten içgüdüsel olarak çocuklarıyla iletişim kuruyor insanlar. Babanızın o zaman sizinle kurduğu ilişkinin ne kadar sağlıklı olduğunu düşündüm. Mesela dediniz ki sorular sorardı bana.
Senin fikrin ne diye sorardı.
Tabii evet, sınav sorusu gibi değil yani.
Değil, bir sohbet, bir sohbet, görüşünüze değer verme, fikrinize önem verme, bir fikrinin olması gerektiğini hissettirme diyelim.
Görüşümü öğreniyorsun. Tabii sohbet derecesinde. Tabii.
Senin bir fikrin var ve o fikir benim için kıymetli demek. Bunu bir soruyla yapabilirsiniz, beden diliyle yapabilirsiniz, sesinizin vurgusuyla yapabilirsiniz. Gerçekten çocuklar için inanılmaz besleyici, özellikle bu ailenizden olursa, ailenizin size güvendiğini bilirseniz, sizi bu şekliyle kapsayıcı bir tavrın içerisinde olduğunu bilirseniz zaten orada tohumlar atılmaya başlıyor. Şu an hala 62 yaşında öğretmeninizin sözlerini unutmayacak kadar sizi etkileyen bir öğretmenle de siz daha da gelişmişsiniz. Aslında ne kadar güzel yine birleştirici, buluşturucu, yoklukla, varlıkla ilgisi olmayan bir şey olduğunu tekrar ispat etti bu hikayeniz bana. Hangi evde, hangi mahallede, hangi kaç katlı evde veya bir gecekonduda, bir arabada veya yayan veya otobüste gitmenin, yolculuğun hiçbir önemi yok. Yolculukta nerede ne öğrendiğiniz, kiminle nerede neyi paylaştığınız çok kıymetli. Ailenizin size sağladığı o öğrenme ortamı, doğal öğrenme ortamı. Yani kimse size hadi kitap oku, otur oku dememiş. Herkesi okuduğu bir evde büyümüşsünüz. Mesela babanızın size makale okuttuğunu hatırlıyorsunuz ama hiç farkında olmadığınız veya hiç şu an anlatamayacağınız aslında o kadar okuyan insanın, mesela halanız size geldi, evinizin salonunda anneniz, babanız, halanız, ailenizden diğer insanların sohbetleri var.
Tabii.
Ve çocuklar o sohbetlerin içinde yürür, o sohbetlerin içinde büyür. Hiçbir sohbeti kelime olarak anlatamaz. Öyle dedi babam, böyle dedi annem diye anlatamaz. Ama o sohbetlerle büyür. İnsanlar, yetişkinler çocuklarının o sohbetleri sanki hiç duymaz gibi düşünürler. Anlamaz diye düşünürler. Çocuklar anlamlandıramazlar ama kesinlikle duyarlar. Ve o duydukları her şey bir süre sonra kendimi bildim bileli dediği yerden itibaren kendi görüşü olarak ortaya çıkar. Ve neden böyle düşünüyorum, nereden öğrendim bilmiyorum ama ben böyle düşünüyorum deyip bir anda kendi fikri olarak algılar. Aslında o atmosferden aldığıdır. O yüzden çocukların büyüdüğü atmosferi çok önemli buluyorum. Eğitimciler ve ebeveynlerin çocuklar için yarattığı bu öğrenme, doğal öğrenme atmosferi bir çocuğun şansı.
Tabii.
Mesela sizin bu kadar çeşitlilikle Hayat oyununda bu kadar çeşitlilikle ve güçle gerçekten o sesinizdeki vurgu, hayatınızdaki vurgu gibi o vurgularla hayatı güzel oynuyor olmanız bence de bu insanların mimari tasarım gücünde olmuş. Ne güzel olmuş, ne güzel yapmışlar. Anne babaların da bu programda nelerin aslında nelere yarattığını görmesini çok istiyorum. O yüzden böyle bir okul ortamında, doğal bir okul ortamında çocukluğa dönmek, çocukluğumuza uzanmak, o günleri hatırlamak ama bugünkü anne babalara da nelerin gerçekten bir insanın hayatında, onun yaşam tasarımında etkili olduğunu anlatmak istiyorum. Harika bir şey oldu. Çok teşekkür ederim. Tekrar ispat ettiniz.
Bir haksızlık yapmadan bir cümle söyleyeyim. Tabii babamdan bahsettik.
Lütfen.
Annem de benim mükemmel bir insandı. O yokluğu tabii kadınlara bu kadar saygılı bir annesinden <laughs> bahsetmeden kapatmayayım.
Zaten o atmosfer öyle tamamlanmaz başka türlü.
Birçok anne gibi çok fedakar bir insandı. Yani yokluğu var eden insandı. Ve biz mutlu insanlardık gerçi. Espri yapardık. Benim bugün niye bu kadar espritüel olduğumu soruyorlar. Ya annem espri yapardı, <laughs> babam espri yapardı. Mesela hiç unutmadığım bir esprisi. Bir gün okul arkadaşlarımız, üniversitedeyiz, o okulu artık çocukluk döneminden çıktık. Gelmişlerdi evimize. O gün kuru fasulye pilav vardı evde. Tesadüf 6 ay sonra yine geldi arkadaşım. Yine kuru fasulye pilav var. Annem şunu demişti. Oğlum biz her gün kuru fasulye pilav yiyoruz zannetme. Arada pırasa da yapıyoruz ama sana böyle denk geldi diye. <laughs> Yani böyle bir anneden <laughs> çıktık.
Değil mi? Harika.
Tabii sadece anne babanın yaptıkları değil, yapmadıkları da çok eğitici oluyor. Ben babamdan hiç küfür duymadım. O gecekonduda hiç küfür duymadım. Çocuklarım da benden duymadı. Yani küfürsüz de kendimi ifade edebiliyorum. Yani onun için <laughs> bir de babamdan maddi olarak en güzel miraslarım da tabii manevi birçok zenginlik verdi ama şu parmağımdaki yüzük babamındır.
Harikaydı bu. <laughs> Harikaydı.
Abilerim de bana verdiler babamdan kalma. Bir de ben bir yere seyahate giderken bavuluma ilk önce bir şeyi koyarım, saç fırçası. Kafamda saç kalmasa da babamın fırçasını kullanırım. 93 yılında öldü. Halen de o fırça bendedir. Bu iki şeyi gözüm gibi saklarım. <laughs> Kutsal emanetler gibi.
Harika. Yani değer bilmeyi öğretmişler size. Değer bilmek de sizi değer yaratan birisine dönüştürmüş. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun. Anne babalara da ders olsun. <laughs>
<laughs> Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Harika bir program oldu hepimiz için.
Benim için de çok keyifli oldu.
Sağ olun.